Vallahi kurtarıcım geldi be ya. Şevkat! Şevkat! Şevkat!
Ses nereden geliyor lan?
Şevkat!
Ha Cuma?
Şişt, dur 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 açma açma.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
İleri bak, buraya bakma, söyleyeceklerimi dinle.
Oğlum kim çöpe attı seni?
Kader utansın, kader beni çöpe attı be ya.
Sebep?
Allah başıma neler geldi neler. Hastaneye kan vermeye gittim ben. Orada bir takım adamlarla hırlaştım. Tabancaları çektiler, peşime düştüler. Her yerde beni arıyorlar, bulurlarsa öldüreceklermiş. Kurtar beni be ya.
Ha oğlum abartma la. Adamlar gelirse bakarız bir çaresine. Sen çık durma orada. Çöpü işgal etme oğlum. Bir de bak vallahi işgal vergisi kesecekler şimdi sana.
Hayatta çıkmam. Burada saklanıyorum ben. Yerimde belli etme, kimseye de söyleme. Hadi bakalım.
İyi sen bilin. Çay söyleyeyim mi?
Ya yerimi belli etme diyorum, çay söyleyeyim mi diyorsun. Hayır be. Sessiz tamam.
La oğlum sen kafasız mısın lan? Hadi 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 geldim sana buraya. Bağırdılar cuma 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 diye. Bulamadılar seni. Ne yapacaklar?
Ne yapacaklar?
Ne yapacak? Çekecekler silah, sinirlerini alamadıkları için takır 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 konteynere ateş edecekler. Kevgire dönecek.
Harbi mi ya?
Tabii ey yavrum.
Harbi mi? Ben kevgire dönmek istemiyorum ya. Sen bir soydumu patlattın Allah belanı versin. Ayrıla Şevkat, nereye gidiyorum be ya bensiz? Bir şey söyleyeceğim. Burnuma tehlike kokuları geliyor. Alıyor mu kokuyu?
Oğlum ne yapıyorsun? İşim gücüm var. Cuma seninle mi uğraşacağım? Geldin çöp içinde bindin arabaya. Yürü git ya. Şimdi şey yapıyorsun, in şuradan ya.
Sen bununla hayvan taşıyorsun be ya. Ama kaç kadar değerim yok mu? Bugün beni yalnız bırakma. Allah'ını seversen hep beraber gezelim. Benim böyle güce ihtiyacım var. Yapma ne olur.
Ya oğlum amok ağacı temiz hayvan. Hadi yürü git ya. Çöpünle möpünle. Hadi abi, hadi. Hadi.
Yani Allah'ını seversen bak.
Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Seninle mi uğraşacağım?
Sana mı kaldım ben be ya? Yürü git yoluna. Yürü git yoluna, açık olsun. Sana mı güvendim ben? Ben adıyla sanıyla koskoca Cuma ustayım be ya. Sanki sana güvendik. Gelsin. Hangi mafya gelirse gelsin, hangi mafya bana zincir vuracakmış şaşarım. Gelsinler. Atarın kralını, giderin imparatorunu yaparım onlara be ya. Cuma ustayım ben, Cuma usta. Sen kalkmışsın mafyadan korktu mu zan... Ben niye bağırıyorum manyak gibi? Ay!
Sürpriz.
Öyle sürpriz mi olur ya? O an bu an mıydı?
Biz de seni arıyorduk Cuma Usta.
Öyle mi? Şimdi ben burada biz konuştuk böyle atarlı giderli birazcık mafyatik attım ben buralarda size karşı ama konu size alakası... Ne kadarını duydunuz acaba?
Hepsini.
Hepsini mi? Ama konunun size hiç alakası yok. Biz böyle esnaf olarak kendi geyiğimizi çeviriyorduk. Öyle mafyaya atarlı giderli konuşmalar falan. <laughs> Aslında yani bizim yani konu tamamen meclisten içeri yani. Yanlış anlamayın. O, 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 özür dilerim ben. Kusura bakmayın, biraz işim var, görüşmek dileğiyle.
Şimdi sesini çıkarma. Kimseye de kaş göz yapma, burada indiririm seni.
Tabanca mı o ya? Vallahi dizlerimin bağ çözüldü. Kime sesim şey çıkıyor. Siz bayağı kelli felli adamlarsınız. Benimle ne işiniz olur be ya?
Götürüyoruz işte, öğreneceksin.
Ya ne öğreneceğim? Öğrenmesem de olur. Selo, se, se. Ne yapayım? Gözünüzü seveyim ya. Allah'ını severseniz. Ben hiçbir şey yapmadım. Böyle olur, olur mu? Acaba ben ne günah işledim ki? Yanlış bir şey Allah'ını severseniz yapmayın lütfen ya. Ben...
Gir.
Adamı bulduk, getirdik baba.
Gel.
Babam, babaların babası. Acıyın bana, kıymayın beni, öldürmeyin Allah'ını severseniz. Bir hata yaptım, kasti bir hata değil. Gerçekten elinizi öpeyim. Vallahi billahi ben kan verdiydim, kan şekerim düşünce arabayla yola çıkmışım. Bir arkadaşlarla biz biraz ırlaştık, kusura bakmayın. Hata benimse kasıtlı yapmamışımdır o hataya. Allah'ını seversen. Allah'ını seversen öldürme beni be.
Seni öldüreceğimi kim söyledi? Sen bana kan vermekle hayatımı kurtardın. Ben de teşekkür etmek için seni çağırdım.
Abim be ya. Ben size mi kan vermişim? Oh be ya, vallahi ben de saatlerdir bunlar beni gebertecek diye sağda solda kaçıyorum. İçime su serptiniz vallahi. Büyük geçmişler olsun vallahi. Gel öpeyim be ya.
Lan! Lan! Dikkat et, öldüreceksin babayı.
Ah! Koyun lan o silahları yerine. O silah çekiyorsunuz. Oyuncak mı onlar?
Affedersin baba, refleks icabı.
Bu nasıl refleks böğrüme dayadın soğuk demiri be ya.
Sen benim hayatımı kurtardın.
Estağfurullah.
Sana bir can borcum var.
Yani.
Bunu karşılıksız bırakmak istemem.
Yani siz bilirsiniz.
Söyle bakalım Cuma Usta. Ne istersin benden?
Ne isteyeyim ben şimdi? Lambadan çıkan cin gibisiniz şimdi. Dileğimi sordunuz ama ben hazırlıklı değilim. Biraz düşünsem ben. Biraz zaman mı verseniz bana acaba?
Tamam. Zamanı gelince söylersin. Sana bir can borcum var. Sözüm ömrüm boyunca geçerli. İyi düşün. Ne istersen yerine getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.